Arda'yla L park yapıyoruz. Görmüş olduğunuz alana parkını gerçekleştirecek. Çizginin yanında yine bir kesikli çizgi varmış gibi hizasını aldı. Şu sağ taraftaki üç dubayı da geçecek kadar ileri gidip ardından geri geri geliyor. Nereye kadar gelecek? İşaretli dubasından buradan hiza alacak. Şöyle işaretli dubadan hizasını aldı. Ardından tam sağ yaptı direksiyonunu. Burayı kurtardı. Aracı düz olana kadar gelip duracak. Yani dubayla aynayı hizaladı. Direksiyonu düzeltti. Arkaya çarpmayacak kadar gitti, durdu. Gördüğünüz gibi alanın içine girdi şu an. Parkı geçerli. Artık çıkış yapabilir. Onayı aldı. Güzel. Yine aynı şekilde bu sefer yaptığını tersten yapacak. Dubayla aynayı hizaladı. Tam sağ yaptı. Güzel bir şekilde çıkışını yapıyor. Öndeki dubalara ve bu yandaki sağ taraftaki dubalara çarpmadan çıktı ve durdu. Çok güzel. Tebrikler.